Merhaba, ben Rengarenk Memleketim Etkinlik Proje Öğrencisi Ebrar. Şimdi size ilçemiz kına gecelerinde giyilen şetari entarisini tanıtacağım. Şetari entarimiz budur. Şetari entarisini kına gecelerinde gelen kızlarımız giyer. Şetari entarisinin kumaşı ipektendir. Şetari entarisi giyildikten sonra üzerine şapka giyilir. Sonra şetarinin beline bir kuşak bağlanır ve bu kuşağımız da budur. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.